Taraftarla diyaloğun da çok iyi Okan Hocam gördüğümüz kadarıyla. Yani hiç, tabii takım iyi gidiyor ayrı konu ama e,
Evet. Ya şöyle ben buranın oyuncusuyum. Yani Galatasaray'ın oyuncusuyum. Galatasaray altyapısından yetiştim. Yani burada önemli başarılar yaşadım. Yani buraya ait bir oyuncuyum. Ee, tabii ki bu hiçbir şeyi aslında e, bir özellik sağlamıyor size aslında. Tabii ki yani o kulüpten gelmek önemli ama tabii yaptığınız iş, ne veriyorsunuz, ne yapıyorsunuz, takımı nasıl katkı sağlayabiliyorsunuz?
skorda.
Bu da çok önemli oluyor. Yani bu başarı da sizi bir yerde daha çok sevdiriyor. Ama yani kaybedince de aynı büyük tepkiyi aynı şekilde görebiliyorsunuz.
Hocam bir de
O da, o da bana şey geliyor. Yani ona da alıştım ben. O da normal geliyor artık bana.
erişilebilir bir insansınız. Yani bir yerde kahvaltı ederken size rastlamak boğaz hattında falan mümkün. Yani hiç öyle duvarlar arasında yaşamadığınızı en azından biliyoruz. Ama bu bir yanda da Okan var ya, o özellikle bizim jenerasyonun, Rıdvan abinin jenerasyonunun en azından bugün yaşı otuz beş ve üzerindekiler için siz bir yerde Okan'sınız.
Evet. Evet.
Bu olumlu ya da olumsuz hayatınızı nasıl etkiliyor? Çünkü Rıdvan abi dediği gibi bayağı iş olumlu ve puanlarla beraber giderken Okan nasıl etkiliyor sizi?
Ya ben bir kere çok normal biri olduğumu,
Ama benim için Buruk, Buruk da var her zaman. Yani Okan futbolcu kaldı artık o.
yani normal olmamız gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki Galatasaray antrenörü olmak çok önemli ama yani bu size çok önemli bir insan, yani insanlığınızın dışında çok önemli bir şey katmıyor. Yani siz neyseniz, insanlar sizi nasıl kabul ediyorsa o çok önemli. Yani normal olmak çok önemli. Yani hayatımı da normal yaşıyorum. Yani üç sene önce, beş sene önceyle çok farklı bir şeyim yok. Tabii ki işimize odaklanmak çok önemli. Yani işin içerisinde olmak çok önemli. Ama onun dışında da yani normal hayatınıza da bir şekilde devam etmeniz gerekiyor ve insanlarla da o yakınlığı kurmanız gerekiyor. Bence gittiğimiz her yerde gördüğümüz her insana bence o yani bizim onlara empati yapmamız gerekiyor bir kere. Yani özellikle benim mevkimde bir insan için. Çünkü ben Galatasaray teknik direktörü olduktan sonra tabii ki insanların ilgisi, yani eskiden futbolcuyken birse teknik direktör olunca on oluyor. Yani o kadar büyük ilgi var. Bir kere ona layık olmak gerekiyor. Ona uygun bence hem konuşmamız hem hareketlerimiz, hatalar yapıyoruz, yaptık da ben de hatalar yaptım. Yani ben bütün taraftarlara karşı aynı saygıyı, sevgiyi beslememiz gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi bazen çok fazla birbirimize de böyle bir şey yapabiliyoruz. Yani bölünebiliyoruz ama burada benim de yani bizim de hatalarımız çok fazla oluyor. Ama onu minimize etmemiz çok önemli.